Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin Küçük Emirko ile olan en güzel bir karesini paylaştı ve Instagram sayfasında Küçük Emirko'nun tatlı yeğenlerini böyle kutladılar arkadaşlar ve e, özel paylaşımlar, özel görüntüler, doğum gününe özel paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Umarım sizler de kanalımı izlemeye devam etmeyi, destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın.